Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte aydınlatma dünyasına şöyle bir dalış yapıyoruz. Zaten videodan gördüğünüz gibi ışık kullanmayı seviyorum. Dolayısıyla bu videoları çekerken benim de kullandığım iki ışık türü panel ve chip onboard yani cob ledlerin özelliklerinden ve arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Eğer siz de böyle videolar çekmek istediğinizde hangi ışığı kullanmanız gerektiğini tam olarak bilmiyorsanız bu videonun sonunda umuyorum siz de aydınlanmış olacaksınız. Şimdi fazla uzatmadan videoya geçelim. Panel ve cob led deyince aslında birbirinden çok farklı şeyler değiller. İkisi de LED ışık türü. İkisi de aslında LED çipleri kullanarak ışık üretiyor. Dolayısıyla diğer ışıklar kadar, ampuller kadar ısınmıyorlar. Benim bu küçük stüdyoda tercih ettiğim ışıklar da dolayısıyla LED ışıklar oluyor. Şimdi bu iki ışık türünden bahsederken, daha doğrusu iki LED türünden bahsederken, ışık türü deyince belki çok daha geniş bir kavrammış gibi anlaşılabilir. Benim elimde iki tane misafir var. Bu misafirler bana Zoom İthalat tarafından gönderildi. Bu elimde görmüş olduğunuz bir tanesi Zhiyun markasının F100 modeli, F100'ün combo modeli. Bunun tabii ki ekstra aparatları da var fakat ben şu an sadece kendisini getirdim. Bu panel LED olarak şu an yanımızda bulunuyor. Panel LED'lerin özelliklerinden bahsederken bu ışığı kullanacağız. Bu ışıkla deneyimleyeceğiz aslında panel LED'lerin nasıl çalıştığını. Bir yandan da cob LED'lerden bahsederken cob LED olarak da kullanmak için yine yanımda Zhiyun'un yeni çıkarmış olduğu Molus G60 modeli var. Bu da 60 wattlık bir ışık. Bu arada az öncekini söylemedim. F100 de 100 wattlık bir ışık. Öyle küçük gözüktüğüne bakmayın. Gerçekten güçlü bir ışık. Aynı zamanda G60'ı da buraya aldım. Dilersem bunu da yakıp, Allah çok <laughs> aydınlandı. Bu ışığa da cob LED'lerin özelliklerinden bahsederken şöyle bir değineceğiz. Bunun da yakında durması benim için önemli. Şimdi bunu aşağıya bırakıyorum. Bu iki çeşit de aslında LED olduğu için günlük hayatta sıklıkla karşılaşabileceğiniz ışık çeşitleri, aydınlatma çeşitleri. Ama ben görme ihtimalinizin daha yüksek olduğu panel LED ile başlamak istiyorum. Panel LED için de hemen yanıma Zhiyun'un F100 modelini, yani 100 wattlık bu muhteşem ışığı da alıyorum. Şöyle kapaklarını açalım ki ışığını açtığımızda da buradan neler olduğunu görebilelim. Panel LED'lerden bahsedecek olursak panel LED'ler bir yüzey üzerine dizilmiş böyle ayrı ayrı LED'lerden oluşuyor. Burada görmüş olduğunuz aslında F100 tam olarak bunun bir karşılığı. Şöyle doğru açıdan tutarsam aradaki farkı siz de görebileceksiniz. Burada aslında difüzyon katmanının altında, bu yarı şeffaf katmanın altında ışıkların dizildiğini, yan yana bir sürü LED ışığın bulunduğunu görebilirsiniz. Panel LED'in yapısı şu şekilde. Burada görmüş olduğumuz LED'ler istediğimiz ışığı verebilmek için aslında grup halinde çalışıyorlar. Bu panelin üzerine dizilmiş LED'lerin bir kısmı RGB LED'ler, bir kısmı beyaz, bir kısmı da sarı LED'ler. Dolayısıyla biz istediğimiz görüntüyü, istediğimiz ışığı elde etmek için bu LED'leri parça parça yakıp aslında istediğimiz ışığı üretebiliyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde şunu bir açayım. Umuyorum parlaklığı çok yüksek değildir. Ben bunu en son, evet, birazcık açıkta bırakmışım. Hemen %1'e düşürüyorum. %1'e düşürdüğümde bile aslında çok parlak. Ama tekrar yakın tarafa getirelim. Burada bir çözüm olacak mı?
Burada da <laughs> olmadı. Şu an 4000 Kelvin'deyim. Dolayısıyla hem sarı hem de beyaz ışıkların aynı anda yandığını burada görebiliyoruz. Bir yandan da şöyle hızlıca bir kırmızı ya da renkli moda geçelim. Renkli modda da en düşüğe geçecek olursam şu an buradaki ışıkları daha net görebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi ortadaki taraflar, ortadaki ledler RGB ledler, dış taraftaki ledler daha beyaz ledler. Zaten fotoğrafta da bunun detaylarını görüyor olacaksınız. Şimdi bu ledi elimizde tutup bir yandan da led panellerin özelliklerinden bahsetmeye devam edelim. Led paneller sizin de görmüş olduğunuz gibi bir yüzey üzerine dizildiği için çok daha geniş bir alanı kolaylıkla aydınlatabiliyorlar. Dolayısıyla biz bu led panelleri mağazalarda, ofislerde ve iç mekanda böyle geniş aydınlatma yapmak istediğimiz yerlerde rahatlıkla kullanabiliyoruz. Örnek vermek gerekirse ben şu an arka planımdaki duvarları aydınlatmak için panel led kullanıyorum. Çünkü birazdan bahsedeceğim. COB ledler daha merkezi, daha bir noktaya aydınlatmaya yönelikken panel ledlerle çok daha geniş bir alanı ışıklandırabiliyoruz. Ayrıca burada da görmüş olduğunuz gibi farklı düzenlerde, farklı boyutlarda dizilebildiği için bu ledler burada ince uzun bir şekilde dizilmiş gördüğünüz gibi. Fakat biz bunu istersek bunun çok daha geniş bir versiyonuna dizebilirdik. Mühendisliğini o şekilde yapsaydık. O zaman ne olacaktı? Biz aynı ledi kullanarak çok daha geniş bir alanı aydınlatma şansına sahip olacaktık. Dolayısıyla panel ledin de aslında en büyük avantajı bu. Şimdi panel ledi tam olarak kenara bırakmadan önce bu elimdeki ışığın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bu elimde görmüş olduğunuz ışık Zhiyun'un F100 modeli. 100 wattlık bir ışık, inanılmaz yüksek çıkış gücüne sahip bir ışık. Batarya ile çalışıyor. Gördüğünüz gibi şu an hiçbir yere bağlı değil ama ışığını burada görebiliyorsunuz. Işığı istediğiniz gibi kontrol edilebiliyor. Hemen arkasında küçücük bir ekranı var. Şimdi size o ekranı da buradan göstereyim. Bu ekran ve onun altındaki tuşlar vasıtasıyla ışığın ayarını istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu ışık dediğim gibi 100 watt verebildiği için ve 100 watt aslında gerçekten çok yüksek bir çıkış. Dolayısıyla bu yüksek çıkışta ışığın performansının düşmemesi için şöyle gördüğünüz gibi ışığın arkası fanlarla donatılmış durumda. Eğer çok yüksek güçte çıkış vermeye başlarsanız bu fanlar devreye giriyor ve ışığın performansının düşmesini engelliyor. Ha bu arada 100 watt dedik. Evet, 100 watt çok yüksek bir çıkış. Full bataryayla 100 watt'ta bu ışığı çalıştıracak olursanız ortalama 35-40 dakika gibi bir süre yazılmış. Eğer 100 watt'ta çalıştıracaksanız benim tavsiyem bu ışığı prize bağlamanız ki priz demişken de hemen şöyle göstereyim. Yan tarafında bir bağlantı noktası var. Buradaki bağlantı noktasında ister ışığın yanında gelen şarj aletini ister de Power Delivery destekli bir USB şarj aleti kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla eğer MacBook'larda kullanılanlar gibi yüksek watt çıkışına sahip bir şarj aletiniz varsa bu ışığı USB üzerinden de kullanabiliyorsunuz. Hatta bir takım power bank'ler de var. Bu power bank'ler artık 100 watt'a kadar çıkış sağlayabiliyor. Özellikle bazı böyle yeni çıkan modeller. O power bank'lere sahipseniz yine bu ışığı USB üzerinden kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla çok portatif, özellikle odayı aydınlatmak için, arka planı aydınlatmak, renklendirmek için bence çok güzel bir seçenek. Ayrıca ben bu ışığı renkli olarak kullandığımda da, yani 100 Watt'ta dediğim gibi 35-40 dakika gidiyor ama ben renkli olarak kullandım ve %2 ya da %3 parlaklıkta bu ışığı kullandım. Ortalama ben bu ışıkla herhalde bir 6-7 tane video çektim ve hiçbir şekilde şarjı bitmedi. Nereden baksanız bu da her videoda 1 saat harcamış olsam 5-6 saate tekabül ediyordur. Bu noktaya kadar ben ışıktan gayet memnunum. Tabii ki kullanmaya devam edeceğim. Burada size ışığı anlattım diye bunu kaldırıp kenara koymayacağım. Benim niyetim bu ışıkları iş akışımın içine dahil edip aslında bunları düzenli olarak kullanmak. Şimdi bu ışığı kenara kaldırmadan önce 100 watt olduğundan bahsettik. Yani bahsetmek lazım, 100 watt nasıl oluyor? Size hızlı bir şekilde onu göstereyim. Şu an burada gördüğünüz gibi videomuz gayet düzgün pozlanmış durumda. Ben şimdi buradan hemen arkasındaki kumandayı kullanarak ilk önce bir beyaza geçeyim. Şu an %1 gücünde ve beyazda. Yani şöyle yapalım hadi. Şöyle yapalım. Şimdi ben bunu döndürmeye başladım. Bakın bura aydınlandı. %40, %50 ve %100. Şu an %100 ve inanır mısınız bu %100 aslında hala %100 değil. Çünkü bu şu an normal beyaz modun en yüksek seviyesi. Bir de beyaz modun yanında maksimum modu var. Maksimum moda basacak olursam bu parlaklığın daha da arttığını göreceksiniz. Şimdi hızlı bir şekilde maksimum moda basıyorum. Neler oldu ya? Neler oldu? Hemen kapatalım. Normal moda geri dönelim. Kapan. Heh. Böyle bir ışık. Şimdi tekrar yanlış yere basmışız. Parlaklığı <laughs> düşürmeye başlayalım. 45, 30, 19, 8, 3, 2, 1 diyorum. Böyle yaparsam da artık kapanıyor. Birden aşağıda inmiyor. Ben bu ışığı cidden beğendim. Size de bahsetmek istedim. Eğer isterseniz de satın alma linkini aşağıda bulabilirsiniz diyorum. Ve bu ışığı kenara bırakıp şimdi hızlı bir şekilde COB yani Chip on Board LED'lere geçiyoruz. Evet, geldik COB LED'lere. COB LED'ler aslında şöyle gösterecek olursam panel LED'lerin aksine çok daha merkezi bir noktada toplanmış, yan yana dizilmiş LED'lerden oluşuyor. Bu ne gibi artılar sağlıyor bize? Eğer LED çiplerini bu şekilde yan yana dizersek biz bu ışıktan daha fazla verim alabiliyoruz. LED çipler yan yana olduğu zaman daha yoğun bir ışık üretebiliyor. Dolayısıyla biz bu ışıkları nerede kullanıyoruz diye soracak olursanız işte buradaki gibi özne aydınlatırken kullandığımız ışıklar genellikle COB LED'ler oluyor. Bunun dışında projeksiyon yoksa projektör mü? Bunların ikisini hep karıştırıyorum. Hangisinin doğru olduğunu biliyorsanız siz bunu aşağıya yazabilirsiniz. Hani bu Batman'i çağırırken yukarıya tutulan ışıklar var ya, o ışıklar da aslında COB LED'ler. Eğer LED olsaydı onlar COB LED olurdu. Batman'i çağırırken kullandığımız ışık ampullü bir ışık ama siz ona aldırmayın, yani mantığını anladınız. Tek bir noktayı aydınlatmak istiyorsanız o zaman da COB LED'leri tercih ediyorsunuz. Ben şimdi önüne difüzörünü hızlı bir şekilde takacağım.
Ki ışığı açtığımda çok fazla aydınlanma yaşamayalım. Bir minik şöyle %1 gördüğünüz gibi şu an burada bir ışık eksiğim vardı. O ışık eksiğini bu sayede tamamlayabildim. Gerçekten güzel bir ışık, portatif bir ışık, küçücük bir ışık. Yani bu ışığın, tekrar kapatacağım ki rahat bir şekilde kontrolünü sağlayabileyim. 60 watt olduğuna inanmak gerçekten ilginç. İnanılmaz bir ışık. Bu diğer ışıktan farklı olarak bataryayla çalışmıyor. Bunu prize bağlamanız gerek. Benim şu an yaptığım gibi. Bunun da aynı şekilde diğer ışık gibi arkasında bir küçük ekranı ve kontrol ederken kullanabileceğiniz minik düğmeleri mevcut. Aynı şekilde üst tarafta açma kapama düğmesi, arka tarafta beyaz ayarı ve şiddetini ayarlayabileceğiniz butonları mevcut. Bu ışığın da bir güzelliği yine buradaki yuvarlak girişi kullanarak ışığı çalıştırabileceğiniz gibi yan taraftaki USB'den de yine powerbank vasıtasıyla çalıştırabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu ışıklar Bluetooth'lu olduğu için, özellikle bu seri Bluetooth'lu olduğu için telefondan da update geliyor. Ben aldığımdan beri bir kere update geldi. Bu update'i istersem yazılım vasıtasıyla yapabileceğimi söyledi bana. İstersem de bu az önce göstermiş olduğum USB soketinden bilgisayara bağlayıp bir update programı var. O program vasıtasıyla da yeni gelen güncellemeyi ışığa kurabiliyorsunuz. Son gelen güncellemede ışığın kararlılığının arttırıldığı söyleniyordu. Bir ışık daha ne kadar kararlı olabilir? Bir ışığın daha ne kadar kararlı olmaya ihtiyacı vardır? Bunu Zhiyun'a sormak lazım. Ama gerçekten <laughs> böyle bir ışığın bile güncelleme alması ve gitgide iyileşmesi satın aldıktan sonra benim için kabul edilebilir bir durum. Şimdi COB led demişken az önce bahsettiğim gibi bu ışıklar yan yana ledleri dizdiği için aslında çok daha yoğun bir ışık çıkışı bize sağlayabiliyor. Az önceki ışık 100 watt olmasına rağmen çok daha geniş bir alanı aydınlatabiliyorken ben kendimi aydınlatmak istediğimde o ışığı kontrol etmem biraz zor. Çünkü çok geniş bir yüzeyde o ışıklar dizilmiş durumda. Bütün o geniş yüzeydeki ışıkları benim toplayıp üzerime yansıtmam kolay değil. Fakat burada COB LED'lerde gördüğünüz gibi küçük bir merkezden aslında ışıklar gelebildiği için biz yardımcı materyaller kullanarak, yardımcı elemanlar kullanarak, örneğin buradaki dom gibi, yani dom dediğimiz aslında buradaki yarı geçirgen kubbe gibi, kubbe difüzör gibi bu elemanları kullanarak ışığın daha derli toplu bir şekilde üzerimize düşmesini sağlayabiliyoruz. Bu içerideki ışığın daha yumuşak bir şekilde dışarıya çıkmasını sağlıyor. Bir de YouTuber'ların en çok sevdiği softbox'ımız var. Bu da eğer combo paketi alırsanız ışığın yanında geliyor. Hatta şöyle size göstereyim. Bu softbox gerçekten çok iyi tasarlanmış. Çünkü bu da kutunun içinden bu şekilde çıkmıyor. Yani kurulmamış vaziyette çıkıyor. Kurulmamış vaziyette dediğim de şu. Şöyle yapıyorsunuz. Ben şu an tabii gridini taktığım için tam olarak toplanmayacak ama yani şöyle bir şey oluyor. Grid olmadığı için daha fazla toplandığını düşünün ve çevresinden bandın şöyle geçtiğini düşünün. Aslında böyle bir şey olarak geliyor. Siz de bunu çantanızdan çıkarıyorsunuz. Bu şekilde şöyle bir salladığınızda zaten kendine geliyor. Daha sonrasında da softbox'ı yere koyuyorsunuz.
Bunu tek elle yaparsanız bu arada, yani bir elinizde ışık olduğunu varsayın. Işığa softbox'ı takacaksınız. Şöyle tutuyorsunuz. Bir minik bastırıyorsunuz. Softbox kurulmuş vaziyette. Bu saatten sonra da istediğiniz gibi softbox'ı, bu yumuşatıcı yüzeyi ışığınıza takabiliyorsunuz. Şimdi aynı şekilde %1 daha açacağım ışığı ve gördüğünüz gibi YouTuber'ların en çok tercih ettiği yumuşak ve doğrusal ışık biçimi haline geldi bu küçücük kutu. Bu ışık gerçekten inanılmaz çünkü 60 watt olması ve bu kadar küçük olması beni çok heyecanlandırdı. Benim şu an burada kullandığım ışığı görseniz inanılmaz bir boyutu var ki bu videonun içine bir öncesi sonrası yapacağım. Yani şu an bu ışık burada nasıl duruyor, ne kadar yer kaplıyor, bunu size göstereceğim. Hemen arkasından bu ışığı takacağım. Bir de bu ışık takılıyken ne kadar yer kapladığını göreceksiniz. Geçtiğimiz canlı yayında ben bu ışığı kullandım. Dolayısıyla bu ışığın nasıl bir performans verdiğini o canlı yayında görebilirsiniz. O canlı yayında katılı özel bir şekilde şu an kanalımızda bulunuyor. Eğer izlemek isterseniz o videoya da bir gidip bakabilirsiniz. Şimdi bu ışığı elimizden bırakmadan ve LED paneller ve COB LED'lerin arasındaki farklara girmeden önce bu ışığın bir özelliğinden daha bahsedeceğim. Bu ışık 60 watt ve bu ışık bicolor diye geçiyor ya da bicolor olarak geçiyor. Nasıl söylediğinize göre değişir. Yani bu ışığın da beyaz sıcaklığını değiştirebiliyorsunuz. Bu RGB bir ışık değil. Diğer F100 gibi RGB bir ışık değil. Fakat verdiği beyaz ışığın sıcaklığını değiştirebilmeniz mümkün. Şöyle şunu çıkartayım. Nasıl değiştiriyorsunuz? Hemen arkasındaki paneller yardımıyla. Burada gördüğünüz gibi dim yazan ışığın şiddetini belirliyorken onun yanında CCT yazan da ışığın sıcaklığını belirliyor. Hatta şu an kapalı olmasına rağmen şöyle bir minik hareket ettirdiğimde ışığın sıcaklığının Kelvin değerinde değiştiğini burada görebilirsiniz. Dolayısıyla bu, yani böyle demek istemiyorum ama boyuna göre gerçekten çok büyük işler başaran bir ışık olmuş. Ben bu ışığı fazlasıyla beğendim. Şöyle bir açayım, üzerinde herhangi bir difüzör yokken, hatta dilersek şu difüzörü de çalıştığı esnada da üzerine takabiliriz. Ben gerçekten bu ışığın yapabildiği şeyleri beğendim. Bu kadar sessiz olmasını beğendim. Siz belki duymuyorsunuz şu an. Benim de yukarıdaki ışığımda bir fan sesi var ama mesafeden dolayı buraya çok gelmiyor olabilir. Ben bu ışığı saatlerce kullandım ve fan sesini hiçbir şekilde duyamadım. Şu an fanı çalışmıyor bile. Yani şöyle nasıl gösterebilirim size fanının çalışmadığını. Gördüğünüz gibi burada dönen eden bir şey yok. Hatta mikrofonun yanına tutayım.
Bakın hiç fan sesi yok. Çünkü çalışmıyor fanı şu an. Çünkü o kadar ısınmıyor. Yani yeni teknoloji olmasının getirdiği bir şey olsa gerek. Ben gerçekten çok beğendim. Bu ışığın da bu arada satın alma linki aşağıda olacak. Bu ışığı da Zoom İthalat'tan satın alabilirsiniz. Eğer alırsanız bana da sonrasında dua edersiniz diyorum. Ve şimdi bu iki ışık türü yani COB ve panel ledler arasındaki kısaca farklardan bahsedelim. Siz bir video çekecek olsanız panel ledi mi yoksa COB ledi mi kullanmanız gerekiyor? Bu sorulara şöyle bir cevap arayalım, sonra da videoyu bitirelim. Panel ledler sizin daha az önce gördüğünüz gibi çok daha geniş bir alana yayıldığı için çok daha dengeli bir ışık verebiliyor. Çok daha geniş bir alana ışık yayabiliyor. Ama COB ledleri düşündüğümüzde COB ledlerde de yine az önce gördüğünüz gibi çok daha minik bir alandan ışık dışarıya yayıldığı için daha odaklanabilir, daha belli bir yere toplanabilir bir ışık üretmek mümkün. Dolayısıyla burada eğer geniş bir alanı aydınlatacaksanız panel ledleri, tek bir özneyi, tek bir kişiyi aydınlatacaksanız da COB ledleri tercih etmek bence yapılacak en mantıklı şey. Dolayısıyla bu da sizin aklınızda olsun. Şimdi ışıkların türlerinden bahsetmişken bir de gelelim güç verimliliğine. Güç verimliliği konusuna geldiğimizde panel ledler çok daha geniş bir alanda ayrı ayrı ledleri yaktığı için devamlı olarak bu ışıklar çok daha fazla güç harcamaya meyilli ışıklar. Çok daha geniş bir alanda ayrı ayrı ışıkları beslemeye çalışıyor bu panel ledler. Ama diğer tarafta COB ledlere baktığımızda çok daha minik bir alanda ledlerin birbirine çok daha yakın bulunan bir ortamda COB ledler enerji verimliliği konusunda çok daha ileride. Dolayısıyla eğer enerji verimliliği konusunda da bir tereddütünüz varsa ilk tercihiniz bence COB ledler olmalı. Şimdi bir de bunlar doğal olarak ışık kaynağı olduğu için bu ışığı üretirken ortaya bir ısı çıkarıyorlar. Sizin de buradan görebileceğiniz gibi şu panel ledi tekrar <laughs> elime alayım. Panel ledi soğutmak için arkasında 6 tane fan dizilmiş durumda. Çünkü yüzey büyüdükçe bu büyük yüzeyi soğutmak çok daha dert haline geliyor. Bu büyük yüzeyi soğutmak için 6 tane buraya fan konumlandırılmış durumda ki en yüksek seviyede bunu çalıştırırsak bu fanlar hiç durmadan çalışmaya devam ediyor ki ışık zarar görmeden, bu ısıdan herhangi bir şekilde kötü anlamda etkilenmeden çalışmaya devam edebilsin diye. Dolayısıyla bu panel ledleri soğutmak aslında bir tık daha zor çünkü yüzey arttıkça bunun maliyeti de beraberinde yükseliyor. Fakat COB ledleri tekrar ele alacak olursak, şimdi çok da <laughs> kadrajdan çıkmadan bu işe ulaşmaya çalıştım. COB led'i düşünecek olursak da bakın bir tane ışığımız var ve hemen arkasında bir tane fanımız var. Çünkü bu ışık tek bir yerden, tek bir yüzeyden ısı ürettiği için o yüzeyden ısıyı çekip dışarı atmamız aslında bizim için yeterli oluyor. Eğer sıcaklık konusu da aklınıza takılan bir konuysa bunu da umuyorum cevaplamış oldum. Evet, aslında bu videoluk benden bu kadar. Kısaca özet geçmek gerekirse COB ledler çok daha odaklanabilir, çok daha yoğun, aynı watt değerini kullanmasına rağmen panel ledlere göre çok daha parlak bir ışık üretebiliyorken panel ledler yapısı dolayısıyla çok daha geniş alanları aydınlatabiliyor. Yapısı dolayısıyla aralara farklı ledleri de koyup hem beyaz hem RGB hem farklı renkleri de bir arada sunabilen bir yapıya sahipler. Dolayısıyla eğer böyle bir video çekmek istiyorsanız, şu an gördüğünüz gibi bir aydınlatma yapmak istiyorsanız Kişiyi aydınlatırken buradaki gibi bir cob led kullanmanızı ben tavsiye ederim. Onun dışında arkada gördüğünüz diğer ışıkların hepsi panel led. Çünkü bu duvarları aydınlatmak, burada işte perdeye ışık vermek o kadar kolay değil. O zaman da daha geniş bir alana böyle ışık yayabilen cihazlara ihtiyacımız oluyor. Ben onları da panel ledlerle bu şekilde karşılıyorum. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse bir like bırakmayı, henüz kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizin aslında bu ışıklar hakkında ne düşündüğünüzü ben merak ediyorum. Siz de böyle bir video çekecek olsanız ya da böyle bir YouTube kanalı açacak olsanız daha koca koca böyle devasa ışıklar mı kullanmayı tercih edersiniz, yoksa yeni teknolojiyle üretilmiş şu inanılmaz tatlı ki benim herhalde son yıllarda gördüğüm en yenilikçi ürün olan bu tarz bir ışık mı kullanmayı tercih edersiniz? Benim cevabım zaten az çok anladınız çünkü ben bu video bittikten sonra şu an kullandığım ışığı yerinden sökeceğim ve kalıcı olarak 60 wattlık bu ışığı buraya takacağım ki bundan sonraki videolarda da bu ışıkla hayatımıza devam edeceğiz. Çünkü dediğim gibi çok daha az yer kaplıyor, çok daha kontrolü kolay. Minik bir el hareketiyle softbox'ını değiştirip üzerine difüzör takabiliyorsunuz falan. Bence çok daha pratik. Umuyorum siz de aynı şekilde düşünüyorsunuzdur. Dediğim gibi düşüncelerinizi de aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Daha da fazla videoyu uzatmayacağım. Umuyorum hepinizin keyfi yerindedir. Umuyorum hepinizin sağlığı yerindedir. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın diyeceğim ve hızlı bir şekilde ışığı açacağım ki videoyu bitirelim. Kaç? %50'ymiş bu. Bir daha basayım %100 olsun.